Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere CP yani copy komutu ile kopyalamayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen Ubuntu'muzu açıyoruz. Arkadaşlar PWD yaparak şu an nerede olduğumuza bakıyoruz. Aksan klasöründeyiz. Ve biz burada hemen ls yapalım arkadaşlar ve listeleyelim içinde neler olduğunu. Qheylan ve Snap diye iki tane klasörüm var arkadaşlar. Qheylan'a gireyim arkadaşlar ben. Change Directory cd diyorum. Q'ya basıp Tab'a basınca arkadaşlar direkt geliyor kendisi ve içine girmiş oldum. Ve Qheylan'da bakalım ls yaptıralım, listeleyelim neler varmış. Evet. 3 tane ne var arkadaşlar? Mavi renkli klasör var. A, B ve kopya diye. A, X, X, T, X, P, T, P, Y, P, T1, I, P, Y ve test diye de 4 tane de ne var? Klasör var arkadaşlar. Pardon, dosya var. Şimdi biz bunları arkadaşlar kopyalayacağız. Bakın neyi nasıl kopyalayalım? Ben PT, bakın copy komutunu aldım. Copy yani cp copy komutu. P, T, tab P, T diyorum arkadaşlar. P, T tab'a basınca iki tane geliyor. PT ile başlayan PT1 ve PT. Ben pt.py'yi aldım arkadaşlar. Önce dosyaya da klasörü alıyorum. Sonra arkadaşlar yolunu belirtiyorum. Nereye kopyalamak istediğimi. Arkadaşlar ben buraya kopyalama diyorsam bir nokta koyuyorum ya da hiçbir şey yazmasam zaten olduğum klasöre kopyalar. Önce seçiyorum dosyamı ya da klasörümü. Sonra kopyalayacağım yolu seçiyorum. Nereye kopyalayacaksam oraya yazıyorum. Sonra da arkadaşlar ismini değiştirebilirim. Mesela ne diyorum? Python olsun arkadaşlar. Python nokta py uzantılı bir tane Python ne bu dosyası olarak kopyaladım. Bakın arkadaşlar geliyorum. Ne oldu? Bu PT'nin aynısını burada Python diye kopyalamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şurada mesela şu dosyayı bir silelim. Silme ne yapıyordu arkadaşlar? Silme komutumuz neydi arkadaşlar bizim dosya silmeyi? RM'ydi değil mi arkadaşlar? Remove. Bak hangi dosyayı sileceğim? Büyük A ile başlayan X, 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 T, X'yi ne yapacağım arkadaşlar? Sileceğim. Şu an onu sildim. Ve ls diyorum. Bakın ne oldu? O dosya silinmiş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Tekrardan bu sefer yolunu belirtelim. Şimdi şöyle bir Explorer diyelim. Explorer nokta exe boşluk nokta diyorum arkadaşlar. Bunu dosya olarak açtıralım. Bakın. Şu an Qheylan'ın içerisindeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir Şunu buraya alalım. Bunu da buraya alalım arkadaşlar. Şurayı da bakın şu an ben buradayım. QheylanSoftware'ın içerisindeyim. Orada ne var? A dosyası var. B klasörü var. Kopya klasörü var. Ondan sonra arkadaşlar A'nın içerisinde C var. D var arkadaşlar. D'nin içerisinde H var. Bunları arkadaşlar görsel olarak da bakalım. Şimdi neredeyiz biz? QheylanSoftware'dayız. Arkadaşlar ben QheylanSoftware'daki PT dosyasını alacağım. B'nin içerisinde buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Kopyalayacağım daha doğrusu. Copy diyorum. Önce neyimi? Dosyanın ismini. Neyi arkadaşlar? PT. Bakın şurada yazıyor zaten. pt.py'yi aldım arkadaşlar. Sonra yolumu belirleyeceğim arkadaşlar. Nereye arkadaşlar? QheylanSoftware'ın içerisinde B'ye değil mi arkadaşlar? Bakın B'ye. Ne yapıyorum? Şu an zaten QheylanSoftware'dayım. O yüzden şöyle bakıyorum arkadaşlar. B klasörün içerisine giriyorum. Slash yapıyorum. Şu an içerisine girdim. Şu an buradayım. Ve buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Bulunduğum yere. İsmini ne yapayım arkadaşlar? Şu an yolumu belirledim. Yolunu belirledikten hemen sonra da ismini yazmam lazım. Ne olsun arkadaşlar? Pat pat olsun. Pat pat nokta txt diye kopyalayayım. Bakın txt diye kopyaladım. Bakın arkadaşlar şu an burada yenileyince pat pat diye geldi. Gördünüz arkadaşlar. Şu an buradaki P'ye arkadaşlar B klasörünün içerisinde pat pat diye kopyalamış oldum. İsterseniz buradan da cd b diyorum. Ls yapınca bakın pat pat olarak gözüktü. Ne yaptık arkadaşlar? Dosyamızı yolunu belirterek kopyalamış olduk. Şimdi neredeyim ben şu an? B'nin içerisindeyim değil mi arkadaşlar? Evet. B'nin içerisinde şöyle bir geri gelelim arkadaşlar. Bakın cd diyorum. 2 nokta komutuyla bir geri geldim. Şurada da bir geri geldim arkadaşlar. Ben buradan yine PT'yi alıyorum Python arkadaşlar. PT'yi. Nereye gireceğim? B'ye gireceğim. B'nin içerisinde E'ye gireceğim. E'nin içerisinde kopya A'ya gireceğim. Kopya A'dan da C'ye gireceğim arkadaşlar. Bakın. Nasıl yapacağım? Neyi aldım arkadaşlar? Kopyalıyorum. Neyi kopyalıyorum? P, T nokta Python'u kopyalıyorum. Nereye gireceğim arkadaşlar? Yolumu belirliyorum. Önce B'ye gir. Slash. B'den sonra tabi bunu E'ye gir. Arkadaşlar B'den sonra E'ye gir. Şöyle E'ye gir. E'den sonra arkadaşlar kopyaya gir. Kopya A'ya gir. Yani kopya A'dan da C'ye gir arkadaşlar.
C'ye gir ve buraya kopyala. Ne olarak kopyala? İsmi ne olsun bunun? Tabi yine slash yapıyorum. İsmini değiştiriyorum arkadaşlar. Copy copy pt diyorum. Pt nokta Python arkadaşlar. Enter yaptığımda bakın buraya gelecektir. Buraya şu an copy pt nokta python'da geldi. Şu an yeniliyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Buraya geldi. İç içe klasörleri de kopyalamış oldum pt'yi. Tabi yolunu şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, ya ben niye Linux kullanıyorum ki o zaman ben bu buradan direkt dosya içerisine girmek varken. Arkadaşlar inanın cloud sistemlerinde bilgisayar aldığınız zaman Windows'tan ziyade hep bu Python, Linux komutlarıyla işlem yapacaksınız. Bu işletim sistemini kullanacaksınız arkadaşlar. O yüzden bunları öğrenmeniz sizin için önemli. Şimdi arkadaşlar mesela ben şu an neredeyim? Küheylan'dayım. Yani şuradan içerideyim. Ben B'nin içerisindeki pat patı alacağım. A'nın içerisindeki C'ye yapıştıracağım. Bak B'nin içerisindeki pat patı alacağım. A'nın içerisindeki C'ye yapıştıracağım. Yani kopyalayacağım arkadaşlar. Şimdi ben buradayım şu an. Ne yapıyorum arkadaşlar? Önce kopyala diyorum. Şimdi dosyamı seçeceğim. Değil mi? Dosyamı önce kopyalayacağım dosyayı. Dosyam bulunduğum klasörde değil içerideyse önce B'ye gireceğim. Bakın ne yapıyorum ben burada? Yolunu belirliyorum ilk önce. Bakın B'ye girdim. B'den pat patı aldım arkadaşlar. Tamam mı? Boşluk bıraktım. Şimdi dosyam bu. B'nin içerisindeki pat pat txt'yi aldım. Şu an ben neredeyim? Bakın şu an işlem yaptığım klasör burası. Küheylan'dayım. Küheylan'dan B'ye girdim. Oradaki pat pat dosyasını aldım. Kopyaladım. Nereye gidiyorum? Şu an Küheylan'dayım hala tekrardan. A klasörün içerisine giriyorum. A klasörün içerisinde ne vardı? C vardı arkadaşlar. A'nın içerisine giriyorum ve C'ye kopyalıyorum. Pat patı ne olsun? Papatya. Papatya. Nokta olsun arkadaşlar. TXT. Bunu buraya kopyalıyorum. Bakın nereye gireceğim şimdi? Ben cd diyorum. A'nın içerisindeki C klasörüne girdim ve C'ye bakınca arkadaşlar papatyayı görmüş oldum Linux yazılımında. Hemen buradan A'nın içerisindeki C'ye giriyorum. Bakın ne oldu? Papatya olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Yani bulunduğum klasörden kopyalama da yapabilirim arkadaşlar.
Bakalım anlatmadığım başka bir şey kaldı mı? Şimdi klasör kopyalamaya gelelim. Bu bizim dosya kopyalamamızdı. Bakın arkadaşlar, klasör kopyalamasını nasıl yapalım? Klasörde de arkadaşlar her şey aynı. Burayı temizliyorum arkadaşlar. Clear diyorum. Başa geldim. Şimdi şu an CD'ye geleyim ve Küheylan'a gireyim arkadaşlar. Şu an Küheylan'dayım. Arkadaşlar Küheylan'daki A klasörünü aldım. Kopyalıyorum ama klasör kopyalarken -R diyorum arkadaşlar. Unutmayın. Klasör kopyalamada -R. Şimdi ben onu nerede kopyalayayım? Şöyle yapalım. A'daki C'yi alayım. A klasöründeki C klasörünü al. Boşluk bırak. B klasöründeki E'ye yapıştır. B klasöründeki E klasörüne kopyala. İsmini değiştirmek istemiyorsanız bu şekilde yapın arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız bakın. Bu şekilde yaparsanız A'daki C'yi aldım. B klasöründeki E'ye yapıştırdım. Şurada bir tane ne oldu arkadaşlar? Bakın C var. C oldu. Ama ismini değiştirmek istiyorsanız komutunu yazdım. Bir daha slash diyorum. Kopya diyorum bakın. Copy. Şöyle yapalım. Copy C diyelim. Copy C klasörü olarak kopyalayacağız. Tabii ki burada boşluk olmayacak arkadaşlar. Bunu yapalım. Bakın buraya aynı şekilde bir de neye gelecek? Yeniliyorum burayı. Copy C gelecek. Bakın copy C geldi arkadaşlar. Yani klasör kopyalarken de sadece ne yapıyorum? Burada tire R yapmış oluyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen burada bir özet yapalım. Neler yaptığımızı. Ne yaptık? Copy komutunu ls diyelim. Bakalım. Copy komutuyla copy komutunu yazdığım dosya. Şu beyaz olanları, yani beyaz renkte olanlar bizim dosyamızdı. Dosyaları kopyalarken copy, klasörleri kopyalarken tire R yapıyorum. Şu an klasör kopyalıyorum. Önce yolumu, yani nerede klasörümü seçiyorum. A klasörünün içerisindeki, evet şu an A'nın içerisinde ne var bilmiyorum. O yüzden A'ya girmem lazım. Şöyle yapabiliriz. Cd A diyorum. Ls A dedim ve içine baktım. A'nın içerisinde C klasörü var. Arkadaşlar bakın. A'nın içerisinde C. Hemen bir geri geliyorum. Copy diyorum. A klasörün içerisindeki C'yi aldım. Nereye gideceğim arkadaşlar? Küheylan içerisinde ne var? B vardı arkadaşlar ya da kopya vardı. Kopya klasörüne gideyim. Kopya klasörüne git ve kopyala. Ama isim ne olsun? Yeni olsun. Yeni klasör. Klasör. Yeni klasör olsun. Böyle yaparsanız kopyalamayacaktır arkadaşlar. Bakın.
Kopyalamadı. Neden kopyalamadı? Arkadaşlar çünkü biz klasör kopyalarken buraya R yapacağız arkadaşlar. Onu unutmayın. Hemen başına boşluk tire R dersem kopyalar. Ne yaptım? A klasöründeki C'yi aldım. Kopya klasöründeki yeni klasör olarak kopyaladım. Hemen arkadaşlar şurada kopyaya giriyorum. CD kopyaya girdim. Ls dedim ve burada yeni klasörü göreceğiz. Bakın yeni klasör. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Kopyalama klasörleri arkadaşlar. Yani kopyalama komutu bu şekilde bilmeniz sizin için şimdilik yeterli arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.